E,
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan, Sayın Selçuk Bayraktar. Ee, şimdi ülke e, felç olmuş durumda. Öyle söylüyorum. Yani bu tamamıyla felç. Ee, bir adım, bir yaprak kımıldamıyor. Bir adım, hiçbir şey ileriye gitmiyor. Her şey felç olmuş durumda. Anlatabiliyor muyum? Ee, sizin aile ve ben arasındaki her şey felç olmuş durumda. Yani bunun e, en net açıklaması e, ve abartısız en net açıklaması bu şekilde. Şimdi uzun bir video çekeceğim. Çünkü şöyle söyleyeyim.
e,
E, sürekli yedi yirmi dört olanları Instagram'dan mesajlarımla ve e, Baykar'la Yılmaz Tunç maillerini iletiyorum. Ama size gelmesi engelleniyor.
ama bunların
Size ulaştırılması. Aracılar da felç olmuş durumda. Anlatabiliyor muyum? Instagram'dan e, mesaj atmam engelleniyor. Instagram'daki storylerde etiketlemelerim engelleniyor. Ben bir mesaj atacaksam e, e, oradan oraya yapıştırıyorum, kopluyorum, bilmem ne yapıyorum. elli tane insana gönderiyorum. Ondan sonra o insanlara gitmemiştir diye dönüyorum, e, maillerden iletmeye çalışıyorum. Ama bu şartlarda bile, bu şartlarda bile mesajlarım sana, size iletilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Her şey felç olmuş durumda. Öyle düşünün yani. Tamam mı? Bu şartlarda e, şimdi bir takım olanları anlatacağım. E, ve bu şartlarda yapılacak e, şeyi de söyleyeceğim. Başka bir yol yok. Çünkü siz olduğunuz yerden hiçbir şey göremiyorsunuz. Çünkü hiçbir şey yansıtılmıyor size. Her şey yolundaymış gibi yansıtılıyor. Ee, yani eğer olaylar yüzse siz bunu sadece birini hissedebiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ve bunlar sizin çevrenizdekiler tarafından yapılıyor maalesef ki. Şimdi İbrahim
İbrahim Hakan, e, ondan
sonra Orman Bakanı, ee, Savunma e, Bakanlığı'ndan Kaan pilotundan Deniz Kuvvetlerine kadar, tamam mı? Bunların her, her şeyin içerisinde bir kere paraleller devam ediyor. Bunlardan zerre şaşma yok. Asla ve asla yok. Size ne söylerlerse söylesinler bu paraleller olduğu gibi devam ediyor. Aracıların durumunu söyledim. Sürekli fuhuş kadınları ve yani ülkede ünlü olup da e, fuhuş kadını olmayan, bu işin içerisine girmeyen belki bir elin parmağını geçmez.
sürekli rüşvet, fuhuş,
Anlatabiliyor muyum? Yani artık o fuhuş had safhada benim şirketimin gelirlerini e, yiyerek E, bir tane adam yapıştırıyorlar yanına ya da adamın yanına bir tane kadın yapıştırıyorlar. İşbirliği yapıyorlar. Benim şirket gelirlerim paylaşılıyor. Onun e, karşılığında da bu şirket belgesinin bana ulaşması e, engellenmeye devam ediyor. Yani böyle bir sistem var. Tamam mı? Ve Ankara'nın üzerinden kesinlikle vazgeçmiş değiller. Sürekli Ankara'nın üzerinde çalışıyorlar. Yine fuhuş kadınları, e, paralel sistem devam etmesi üzerine. Belediyeleri zaten söyledim. Yani Eyüp Belediyesi, Eyüp Kaymakamlığı sırf Göktürk e, grubuna çalışıyor.
buna çalışıyor.
E, Bakırköy Belediyesi de gördüğüm kadarıyla aynı şekilde. Yani benim gördüklerim bunlar ama bir sürü belediye her yerde adamları hala devam ediyor. O paralel sistem devam ediyor. Ben size sürekli diyorum ki İbrahim Hakan'ın işten atılması ve bu paralel yapının bozulması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu olmazsa o şirket belgesi bana ulaşmayacak. Bakın tekrar söylüyorum. Bu olmazsa, bu paralel düzen bozulmazsa, tamam mı? O şirket belgesi bana ulaşmayacak. Çünkü Erol'lar sürekli para e, saçıyorlar. Tamam, evler saçıyorlar, paralar saçıyorlar, fuhuş kadınları saçıyorlar. Olmadı tehdit yapıyorlar. Bu sistemde, tamam mı? Bu insanlar, bu insanların, bu yapının bozulması mümkün değil normal şartlarda. Şimdi durum bu şekilde. Biz de, ben de zulüm görmeye devam ediyorum. Oğlum aynı şekilde e, babasına gittiği zaman, benim yanımda olmadığı zaman hiçbir şekilde güvende değil. Okulda zaten güvende değil. Anlatabiliyor muyum? Bu sistem bu şekilde ilerliyor yani. Devam ediyor. Tamam mı? Amerika istediği kadar size e, sizin tarafınızda olsun e, ya da o, o şekilde iletsin. E, C I A aynı şekilde bu insanları beslemeye ve bu sistemi devam ettirmeye devam ediyor.
Bu, bu şekilde yani mevcut
sistem bu. Felç. Her şey felç. Davalar felç. Acun Koç, Acun ve Koç ee, başladıkları işi
bitirmek için gözlerini karartmış
durumdalar. Anlatabiliyor muyum? Ee, Koç özellikle bu iş bitecek diye herkesin üzerinde baskı kuruyor.
Yasa dışı bahis soruşturmasıyla alakalı
Acun Koç ve Saran ee, gidişata ve sistemin
soruşturmanın ilerlemesine engel oluyor.
Ee, Koç Ekim'den bu yana sürekli Akın Gürlek'i ziyaret ediyor ve yasa dışı soruşturmanın kendileri
nin olduğu
kısma müdahale ediyor. Anlatabiliyor muyum? Nasıl benim e, velayetime, sağlık raporuma, ondan sonra oğlumun kan tahliline müdahale etmeye çalışıyorsa sürekli manevi tazminat, hastane manevi tazminat davamı sürekli müdahale etmeye çalışıyorsa aynı şekilde kendi yasa dışı bahis soruşturmasına diyor.
da müdahale ediyor.
Anlatabiliyor muyum? Bir kere bunların derhal bu sürecinin Acun ve Koç'un e, devreden çıkarılması gerekiyor. Acun ve Koç'un
Ve Reha'nın devreden çıkarılması
gerekiyor. Yaptıkları suçların cezasını görmesi gerekiyor. Ama burada ne devreye giriyor? Burada şu devreye giriyor. C I A devreye giriyor. Yapılan tutuklamalar, kırk yılda bir tutuklama yapılacaksa yapılan tutuklamalara C I A'nin koruduğu şirketler var. Ee, zaten Apple, Koç, e, Musk işin içerisinde.
Ondan sonra e,
e, Coca-Cola, Şişecam, McDonald's, Trendyol,
e, hepsi burada. Ve daha yani
ismin, ismini sayam, saymadığım, şu anda bilmediğim bir sürü insan. Ama bu ana korudukları e, Coca-Cola, Trendyol, Şişecam,
Apple zaten Koç, e, Acun'un bağlantılı olduğu
şirketler.
E, bunlar
C I A tarafından korunuyor ve yapılan tutuklamalar, yapılan tutuklamalar
e, derhal geri
salınıyor. Dolayısıyla
tutuklama, ben
aylarımı verdim, yıllarımı verdim, yedi yirmi dört o soruşturmalara, olanları anlatıyorum. Dava sonuçlanıyor. Ben bunları ne için uğraşıyorum? Hı?
Adalet olsun
diye uğraşıyorum değil mi?
Benim adaletim demek,
oğlumun adaleti demek, bu ülkenin her bir vatandaşının adaleti demek. O İbrahim Hakan şerefsizleri, tamam mı? Kadınlarla yatıp kalkıyorlar.
Çocukları kullanıyorlar.
Tamam mı? Bu ülkeyi satıyorlar. Onların oturduğu koltuklarda seksen altı milyon kişinin hakkı var. Sadece benim hakkım yok. Onlar bu ülkenin geleceğini mahvediyorlar.
Bunları siz burada
tutuyorsanız bundan siz de sorumlusunuz.
Bu adamlar size
yalan söylüyor. Mevcut düzen devam ediyor.
Anlatabiliyor muyum? Sürekli anlatıyorum
Ama bir adım hiçbir şekilde gelişme yok. Çünkü buna engel oluyorlar. Rüşvetlerle, fuhuş kadınlarıyla
ve tehditlerle. Tutuklamalar hiç
hiçbir işe yaramıyor. Yaptığım davalar, ettiğim mücadeleler, soruşturmalar hiçbir şekilde işe yaramıyor. Ceza almıyorlar. P K K, Cem Bülent, Ekrem,
e, cemaatler.
Bunların hiçbirisi ceza almıyor. Dolayısıyla
tutuklamalar işe yaramıyor. Yapılacak tek şey var. Cumhurbaşkanlığı
kararnamesiyle aradaki şeyleri çıkaracaksınız şu anda. Çünkü sistem işlemiyor. Sistem felç.
Cumhurbaşkanlığı
kararnamesiyle bu insanlar, o sıralamayı da yazdım size. Başta Erol ailesi, Emre Erol ve ailesi, Ahmet Rauf Saatçi, Reha Acun Koç. Bunların sınır dışı edilmesi gerekiyor.
Çünkü
ceza e, sistemini
felç etmiş durumdalar.
Anlatabiliyor muyum? Tutuklamalar olmuyor yani. Bunlar da tutuklanmıyorlar. Bunlar da ceza görmüyor. Ve bu insanlar ceza görmedikleri, tutuklanmadıkları e, sürece hiçbir şekilde yaptıkları işten geri adım atmıyorlar. Nasıl Koç Fenerbahçe'nin başında kaç sene bulundu, şampiyon
olacağım, bu işi bitireceğim diye.
Tamam mı? Böyle bir inat var. Anlatabiliyor muyum? Ha, o, o hayırlı bir şeydi. Bu e, herkesin e, kendilerinin dışında herkesin, bütün Türk milletinin aleyhine bir durum bu. Tamam mı? Bu inat kabul edilemez yani. Türkiye Fenerbahçe değil. Dolayısıyla bu insanların derhal etkisiz hale getirilmesi gerekiyor ve tutuklama ve ceza işe yaramadığı için e, bu e,
sınır dışı edilmekle olabilecek bir şey
ancak.